Kanka gördüm seni açıktık ya.
Enemy. Enemy down.
Hile bu, hile hile. Araba lan o.
Enemy.
2 S 3 S, oha nasıl ölmedin? Öldün sen bu arada reis. Aa, ne yaptın, suya mı girdin? What the fuck?
Enemy. Enemy down.
Ölmedi. Yuh. Abi niye herkes cıbıldak ya? Savaşmaya mı geldik, denize girmeye mi kardeşim? Bana bir anlatabilir misiniz? Bu arada hepiniz diyor aşkına arkadaşlar, ben Doğan. Bugün benden çok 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 ama çok istediğiniz oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün PUBG Mobile Lite'ı da emülatör üzerinden deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen gün PUBG Mobile'i denemiştik. Hala izlemediyseniz de kanalımda o videoda bulabilirsiniz. Bakalım Lite emülatör üzerinden nasıl oynayacağız? İnşallah güzel performans sergileyebiliriz. Bu arada daha çok Lite videosu istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Belki günde iki videoya çıkıp birini Lite birini Mobile yapabiliriz. Sizin like'larınız ve desteğiniz bunu belli edecek. Usta senden küçücük bir şey istiyorum. Bana böyle bir tane silah verirsen var ya muazzam olur muazzam. Abi bu arada tam tuş ayarlarını yapamadım arkadaşlar. Yani bilmiyorum çünkü nasıl yapıldığını. Eğer siz biliyorsanız ki burada da bana yardımcı olabilirsiniz diyecektim ki abo. Bu silahı özledim ben ya. Vallahi diyorum bak çatır çatır özledim. Ver kanka bana Uzimo. Gel bebişim. Oo ver onu.
Enemy.
Sen buldun da biz bulamadık mı lan?
Enemy down.
He, çekmişsin göğüs altıyı burada millet ahkam kesiyorsun ya. Ya özlemişim. Şu oyunu oynarken boş yapmayı gerçekten özlemişim.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bu arada gene kardeşim hesabındayım. Önce tüm hassasiyetleri kardeşim hesabını feda ederekten yapıyorum.
Enemy.
Çünkü biliyorsunuz ki bizim bir adamımız var.
Enemy down.
Gerçek lan o.
Enemy.
Tamam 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 tamam, sakin ol sakin ol kanka, sakin ol.
Enemy down.
Biraz sakin ol. Az kalsın ölüyorduk gene. Bir 4x ayarı çeksek çok güzel olur. Mobilde bile bundan daha iyi sprey atıyorum anasını satayım ya. O arkadan sıkan eleman nereden sıktı dayı bize? Canım benim bir daha sıkar mısın? Sıkma yani, bir daha sık derken sadece göreyim seni. Sıkmasan da olur, gördüm seni.
Enemy.
Tamam bunu bitirelim usta.
Enemy down.
Gel kanka sen de. Sen de öyle abi, çok yaşadım bile. Bir adet AVM istiyorum. Çünkü canım bugün acayip bir AVM kullanmak istiyor. Sizinki de istiyorum arkadaşlar. Ananı satayım. Ver. Ver ver. Keşke başka bir şey isteseydim anasını satayım. Ölmesek bari. Arkadaşlar 2 dakika beni vurmayın. Ama şapşik. Ne yapıyorsun orada? Şöyle bir enerjimi içelim. 8x'li AVM emülatörden bir Bay Doğan. Bakalım bu ikilinin hakkını verebilecek mi? Şunu da alalım abi. Gördüm seni bebişim.
Soktuğumuz seni. Kafana sokarım senin ama.
Enemy down.
Vallahi var ya, o kafana bir koyarım, ikinciyi kaldırtmam ha. Çok güzel. 5 kişi kaldı. Bir bin geliyor mu lan? İlk elden. Anasını satayım, bu kadar kolay mıydı? Bu arada hassasiyet ayarlayalım biz o sırada ya. 4x hassasiyetim iyi gibi. Gördüm seni bu arada. Şşş. Sana bir quiz atalım bebeğim. Hop.
Enemy down.
Of. Of of. Çok güzel yedin arkadaşlar. Güzeldi. Bu maçı kazanmayı başardık ama boş maçtı arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen yeni bir maça daha geçiyoruz.
Tabii efendim.
Adamlar kanyona gitti ya. Ben ne dedim, buraya geldiler herhalde de buraya atladıydım ama fark eder mi arkadaşlar? Ben hızlıca burayı lootlayacağım. Ondan sonra direkt kanyona doğru. Uf, AK. AK AK ver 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 ver. Ver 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 ver. Adam var lan. Şşş. Hani gelmemiştin oğlum buraya? Ben seni gelmedi varsayıyordum ya. Bir an bir tane eleman gelmiş buraya, dedim sen nereden çıktın birader? Oo, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sana geçirenler sağ olsun. Rica ederim şimdiden kardeşim. Çünkü sana geçecek olan eleman benim burada. Ya bu hızlı loot yapmamı öğrenmem lazım. G tuşunu. Aha adam var orada. Anam satayım, adam değil, adamlar var.
Enemy.
Yok, bir dakika. Aha geliyor. Sen bir yat oğlum aşağıya.
Enemy. Enemy down.
Sen de istiyor musun? Gel gel. Sen de yat aşağıya.
Enemy down.
Gel oğlum. Sıra sende. Pikachu. Birebir kardeşim, yeleğim yok ama hiç fark etmez ya. Gel bakayım sen buraya bir. Şu kapıyı bir açalım şöyle. Çok güzel Karol.
Enemy down.
Sen daha neyin ne olduğunu anlayasa kadar ben seni 50 milyon kere vururum ya. Vallahi diyorum bak. Şunu şöyle bitir alalım abi lootları hızlıca. Geç şu ikiye. Tamam, burayı temizlemeye başladık arkadaşlar. Ama şöyle şu arkadaşın lootuna bakacağım. Ondan sonra direkt hedef kanyon. Kanyona uçacağız. Gördüm seni.
Enemy. Enemy down.
Fenasın. Fenasın abi ya. Emülatör mobil fark etmiyor. Çok güzel. Şimdi Yıldız altı bulan bir Baydoğan'ı hiçbiriyle hiçbir oyuncu, hiçbir insan evladı yakın temasta öldüremez nokta. Emülatör mobil fark etmez. Bunu da altına imza karşıya yazarsın. Ananı satayım. Kanki kanki uzak demiştim biliyor musun? Tamam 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 tamam. Bana sıkmamış oğlum. Benim oraya çarptığım için canım gitmiş. Bana sıkıyormuş oğlum benim.
Yağız altı bulan bir Baydoğan'ı hiçbiriyle hiçbir oyuncu, hiçbir insan evladı yakın temasta öldüremez nokta.
Tabii efendim.
Bu arada arkadaşlar şöyle küçük bir duyuru geçeceğim sizlere. Biliyorsunuz ki ben telefon üzerinden canlı yayın yapamıyorum. Niye? Çünkü biliyorsunuz ekrana chat çıkıyor, oynayamıyorum. Yayın kalitesi çok kötü oluyor. Yayın kendi kendine kapanıyor. Telefonlarda maalesef böyle bir şey var. Program olmadığı için. Ama Elgato diye bir şey var biliyorsunuz. PUBG Mobile yayıncıları kullanıyor, telefonlar oynayanlar. Ekrana bilgisayar yansıtıyor falan. O da benim telefonumu desteklemiyor. Çoğu Android'i desteklemiyor çünkü o program. Onun için bir tane kablo lazım. O kabloyu da alacağım ve iPad'imle PUBG Mobile canlı yayınları yapabilecek hale geleceğim. Ama siz de diyeceksiniz abi Lite yayında yapar mısın mesela diyenler olacaktır elbet. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Telefondan canlı yayın açamıyorum ama emülatör üzerinden canlı yayın açabilirim. Ama dediğim gibi emülatör üzerinden.
Abi sen aç, zevkine bakalım, biz eğlenmemize bakalım diyorsanız emülatör üzerinden de canlı yayınlara başlarım. Yani mesela örneğin 3 saat mi canlı yayın yapacağım? 1,5 saat mobile, 1,5 saat lite yayını yaparız. Öyle düşünün. Mesela sizce yapalım mı? Ne diyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ona göre ben de planlarımı, her şeyimi ona göre ayarlayayım. Oğlum hiçbir yer yapmadan oyun oynuyor şurada. Aa, adam var. Adam var oğlum. Stadyuma inmemiş adam. Gördüm seni bu arada. Çatı faresi.
Enemy.
Nasıl kaçırdık lan seni? Ah be, ucu ucuna kaçırdık. Baydoğan mobilde olsa acaba kaçırır mıydı? Şu an ona kendi kendime soruyorum valla. Oo, bayağı oldu lan bu. Ne yaptın lan sen? Hile bu, hile. Net hile bak. Kesin hile yani. Kesin hile, kesin. Şöyle şunu ver bana bir. Çatı faresi lan bu. Güzel molotof attık mı, atamamış. Aşağı düştü anasını satayım. Direkt üst kata doğru oynayacağım. İnşallah hile değilsindir canım benim. Yani eğimin benim erdim. Anasını satayım, bu ne?
Enemy down.
Tamam, az kalsın gidiyorduk. Bak S12 kim lan o? Yo, M16'sı var.
Enemy down.
M16'sı var da niye ışınlanıyorsun sen ya? Bunları bitirelim arkadaşlar. Bunlar bizim şeyimiz olsun. Isınma adamlarımız geliyor. Hile geliyor. Hileye bakalım ne yapacağız?
Enemy. Enemy down.
G36 farkı da buna denir abi. Bu arada hemen şöyle bir hassasiyet düzeni yapacağım. Şunu 20 değil de 18 yapalım. Çok fazla ekran dönüyor çünkü. 556 lazım bana. Ver abine 556 biraz. Okey. Bir de yelek lazım. Tamam abi, ben daha ne isteyeyim ki anasını satayım. Ne istersen verdi. Lan mı lan o? Bana bakıyor oradan. Anasını satayım, o ne?
Enemy.
Kanka dümdüz gelirsen affetmem.
Enemy down.
Abi sen ne diyorsun ya? Ya abi, emülatör mobil fark etmez. Sprey atan adam her yerde atar. Bu arada gördüm seni kanka. Çok uzağa gitme ya. Buradayım bak, gel. Buradayım, gel gel. Durdu büyük ihtimal orada da. Bak bak bak, gördünüz mü? Canım benim, ben de seni gördüm ha. O şimdi beni oradan bir vurursa vurur valla. Fena vurur hem de, o yüzden yaklaşmayı tercih ediyorum. Bu adam net diyorum bak, daha günahı da üstüne, kesin hile bak, kesin yani. 1 milyon oran veriyorum hile olmasına, hadi koydum. Eğer hile çıkarsa videoyu beğeneceksiniz. Çıkmasa da ister beğenin ister beğenmeyin, tamam mı? Hadi bakalım. Oo dur dur dur, onu öğrenemeden öleceğiz herhalde anasını satayım, dur. O gerçek mi?
Enemy. Enemy down.
Dur dur ama ya, onu öğrenemeden başka bir hileye öldük ya. Ama onu da başkası vurdu. Bunu kim vurmuş? Bunu da bizim hile vurmuş abi. Ben dedim sana hile. Video ben. Hadi. Keltoş olmak Bana ekstra güç veriyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Abi sabah kalkıyorum, saçım hiç dağınık. Oh be! Bir de saçı düzeltmekle uğraşmıyorsun. Hiç iş yapmıyorsun abi. Oh sadece yıka, sula. O da tekrardan kökten çıksın diye. Bu arada ben hemen şöyle inişimi gerçekleştirdim. Gelenler gidenler var mı bilmiyorum ama ben şu silahları alırım abi. Gelen yok mu? Gelmediniz mi? Bu arada ben bu G ile alıyorum arkadaşlar. Aha onu satayım, o ne? O ne? O ne? O ne? Senden bir başlayalım reis.
Enemy. Enemy down.
Sakin ol, tamam. Bir daha var orada. Tamam, sıkıntı yok kankacığım benim. Şöyle silah uzun çekelim arkadaşlar elimize. Adam var. Aşağı atladı. Yo, bırak takım arkadaşı. Niye? Ama gördüm seni. Gir o içeri.
Enemy down.
Sen... Oo, dur dur dur. Yanlış büyük hata yaptım. Bu adamı bitireceğim. Altında adam var. Duydum seni. Nereye?
Enemy.
Obo! Ne yapıyorsun oğlum?
Enemy.
Lan yürü git pis sapık.
Enemy down.
O bombayı kim attı? Kendi takım arkadaşının mıydı bu? Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Bunlar farklı ekip miymiş? Kalbimi mi indirmeye çalışıyorsunuz siz benim? Bu arada ben onu alayım bir ya. Çok iyi bir silah arkadaşlar. Bunu böyle almam lazım. Çünkü daha tam ayarları bilmiyorum. Tüh, keşke bilsek. Dur abi, bu envanterden kullanma şu can işini ya. Ondan sonra 50 saat uğraştırıyor beni. Silahı milah yere atıyor. AK'yi geri alacağım. İçeri geçip şunu alalım arkadaşlar. Gidelim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Daha dakika bir gol bir anasını satayım ya. Daha yeni indim aşağıya. Sen ne anlatıyorsun ya?
Enemy down.
Reis, bu adam niye bana sıktı bir söyler misin? Söyle ona gelmesin buraya. Yeter artık, gına geldi yemin ediyorum. Canım benim, eve girdin de hayırdır? Baba bak, gördüm seni. Şşş, kaçma.
Enemy. Enemy down.
Kaçma oğlum. Yaradaysan adam akıllı. M4 mü? M4 müydü lan o? M4 dayı o. Vallahi M4. Ondan sonra muta bak, muta bak, muta bak, muta bak. Bebeğim gibi, bebeğim gibi. Ve şunu arkadaşlar çıkarıp şunu alacağım. Tamam. Gir dayı şu içeri geri. Çok açıktan koşuyorum. Gördüm seni.
Enemy.
Nasıl ölmedin reis? Sen bir yat oğlum aşağı.
Enemy down.
Zeynep mi? Zeynep. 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 Ses geliyor mu Zeynep? Zeynep konuşur musun benimle? Zeynep lütfen. Atladın aşağıya reis. Reis gel, buradayım burada. Şş. Zeynep kurtarmak istiyorsan gel.
Kör oldum.
Enemy down.
Tamam, siz de benden farklı değil misiniz? Sıkıntı yok. Sen böyle abi, Zeynep hayatta kalsın. Zeynep. Zeynep ne haber Zeynep? Sen de bir yat aşağıya.
Enemy down.
Zeynep benimle konuşur musun Zeynep? Zeynep bak kalbimi kırıyorsun. Zeynep neredesin lan? Yaşamayı hak etmiyorsun canım benim. Konuşacaksın benimle. Ben sana benimle konuş diyorum, konuşmuyorsun. Arka tarafta adamlar var. Oraya doğru oynayalım. Nasıl dedim o ne?
Enemy.
<laughs> Amir.
Enemy down.
Hayırdır oğlum? Hayırdır anasını satayım lan? Hayırdır lan? Bir de rush atıyor ha. Sen var ya, sen de Baydoğan'ın azminden gördüm kanka. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten helal olsun. Öyle arabadan atlamak direkt aynı benim gibi gözü hiçbir şey görmez. Arabayı patlattı lan. Psikopat. Yo, burada bir yerde patlattı. Ben de gördüm seni. Şşş, fıstık arkan. Oha oha.
Enemy.
Oğlum oha oha.
Enemy. Enemy down.
Allah oha ya. Lan bu ne biçim bir hasar bak ya. Benim kaderimde mi var arkadaşlar? Ben anlamadım ki. Sen böyle reis. Ya reis onu da bana atmazsın ya. Vallahi billahi ya. Benim bu tepeye çıkmam lazım. Ben çıkış var herhalde. Falan bu tarafta. 6 kişi kaldı lan benim dışımda. Bir tanesini gördüm.
Enemy.
Kral. Ölmeseydin ya.
Enemy down.
Ölmeseydin ya. Kaç tane mermi atacağım oğlum? Alanı attığı yere bak abi. Şaka mısın? Daha yeni çıktım buraya anasını satayım dur. O ne lan? Gerçek misin bot musun? Hiç fark etmez bebişim. Bir kişi kaldı. Onu da şöyle bitirelim hemen neredeyse. Ondan sonra yolumuza bakalım. 1'e 1. Attı beni oyundan. Şaka mıdır ya? <laughs> Hayır ya. Hayır ama ya. Arkadaşlar vallahi bu emülatörün de şöyle bir sıkıntısı var. Fareyi arada bir okumayı veriyor. Ananı satayım. Burayı beleşkil lan. Fareyi okumuyor. Fareyi okumayınca da mecburen ne yapmak zorunda kalıyorsunuz? Oyununa çık gir yapmanız lazım. Sonra öyle düzeliyor.
Enemy.
<laughs> Beleşkil, beleşkile bayılırım.
Enemy down.
Seni de bir alalım aşağıya canım benim. Sizi de oyundan mı attı? Vallahi siz ne şanslı adamlarsınız ya. Gerçekten bu sorun acayip çok fazla emülatörde. İnşallah da onu söylesen şaka mısın ya? Reis. Vallahi siz dünyanın en şanslı iki tane insanısınız. Vallahi yani belki de buraya benden önce insiniz. Göğüs çekip benim içimden geçecektiniz ama işte kader izin vermiyor bana.
Maçta bayağı sağlam adamlar vardı ya. Uçakta gerçekten çok sinir oldum farenin gitmesine. Bunun bir çözümü mözümü yok mudur hocam? Ama sen botsun. Bu bot abi de o tepedeki arkadaş ne biçim tarıyor lan?
Enemy down.
Adam anasını satayım. Kaç yüzyıldır bunu bekliyormuş gibi taradı vallahi. Arkadaşlar çok korktum şu an. Harbiden bu arkadaş beni bir titretti. Hile lan bu. Hile bu. Hile hile. Hile hile. Hile bu. Vallahi var ya inşallah tutturmaz bizi arabadayken. Hile çünkü bu. Bize tutturursa büyük sıkıntı vallahi. Hadi lan oradan oradan burayı da vurmazsın artık. O kadar da hileler yükselmedi herhalde ya. Lan şurada 2 hafta oyuna girmedik. O kadar fazla hile arttıysa kuvvetlendirdiyseniz helal olsun yani size. Ben bu adam... Ya sağa git hile, sola git hile ya Rabbim ya sabır ya. Nereden sıkıyorsun lan? Yerin altına mı girdiniz oğlum? Aa bu ne lan? Sen oyundan mı atmış lan? Şapşik. Ne oyunu atması desen abi ben numara yapıyorum.
Enemy down.
Bir kar 98 alacağım ya. Bir sniper vakti geldi. Neyine güveniyorsun lan sen? Hayırdır gel. Sabahtan beri neye güveniyorsun sen?
Enemy. Enemy down.
Neye güvendin beni ilgilendirmez oğlum. Hilesin sen hile. Soktum mu hilesin? Tabii ki de hilene güveneceksin. Neye güveneceksin başka? Nereye gittin oğlum sen? Adam kayboldu oğlum. Bu kadar da olmaz artık. Abo tehlikeli.
Enemy. Enemy down.
Abo nereye kaçıyorsun öyle? Öyle bir şey yok yani kanka. Bu baydığım adam kayboldu arkadaşlar. Sen hepiniz mi hilesiniz lan? Orada bir kolsuzluk yaptım. Hem de fena bir kolsuzluk arkadaşlar. Çaktırmayın. Aa ne lan? Beleşkil.
Enemy down.
Bayılırız beleşkillere. Abi aslında mantıklı. Hile açanlar arkadaşlar niye bunu kullanmıyor anlamıyorum abi. Bak, bak hile kullanıyorsan sana taktik vereyim kardeşim benim. Alacaksın şeyi SKS'dir, mini'dir. Onlara tarayacaksın yani.
Enemy.
Bundan ben söyleyeyim size.
Enemy down.
Bunları yapmıyorsan zaten hile kullanma kardeşim. Bunlar hilenin sanatıdır. Ben mi söyleyeyim ben sana size? Biri bana SKS atıyor. Her zaman olduğu gibi tabii. Nereden attı belirsiz bir yerden. Bir alanda bana atsana ya. Vallahi bana atarsa çok güzel olur ama bu sefer sanki bana atmayacak gibi. Şöyle bakalım nereye kapatabilir alanı. Şu bölgeye kapatabilir arkadaşlar bak. Bana bir deneme geldi de bana niye bir deneme geldi?
Deniyor bana. Atıyor, atıyor şansını ya tutarsa diye de. Bir de ben seni görsem de öyle denesen hani. Oo, sıkıntı hile. Ya dedim ben bu çocuk hile diye de. Hile miyle fark etmez abi. Yaplar geçeriz. Alanın önümü kapattı. Şu bölgeye kapatabilir arkadaşlar bak. Oba oba oyna. Oyna şimdi. Şimdi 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 şimdi. Şurayı alayım ben bir. Vurma beni. Çok güzel. Salak adam. Eğime bak. Resmen bir baygını bitirecekken bana sapladı eğimi ya. Bu nasıl lan? Elinde bu kadar kardeşim yani. İçeri gireceğim bu arada. Alanı bana atsana ne olur. Lan aha.
Enemy.
Çok güzel be. Dragon.
Enemy down.
Hayırdır oğlum sen? Oğlum ne oldu lan? Dragon birini vurdu gibi gösterdi. Ama ben kazandım arkadaşlar. Çok güzel. Harbiden diyorum ölüm gibiydi. Ne oldu lan? 4 sayarımız yok ama yine de arkadaşı almayı başardık. Hayırdır oğlum sen kime artist yapıyorsun ya? Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bence güzel maçtı. Yani en azından hilelere karşı sabırlı ve taktiksel oynayarak maçı kazanmayı başardık. Daha çok emülatörden video istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.